Sevgili Türk Otağı takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli devlet adamlarından biri olan, hizmetlerinde vezirliğe ve hatta sadrazamlık makamına yükselen, bilime, sanata çok fazla değer vermiş, Osmanlı İmparatorluğu'nun dört bir köşesine unutulmaz mimari eserler bırakmış birini konu edeceğiz. Mahmud Paşa. Haydi, hazırsanız hep birlikte Mahmud Paşa'nın gizemli kökeninden başlayarak hayatını ve mirasını bölümler halinde sizlerle birlikte keşfedelim. Birinci Bölüm: Gizemli Köken. Mahmud Paşa'nın kökeni hakkında çok çeşitli rivayetler var. Osmanlı kaynakları onun Sırbistan Alacahisarlı olduğunu belirtirken, Bizans kaynakları Rum, Sırp veya Bulgar asıllı olduğunu söyler. Menakıbnamesinde babasının kasap, kendisinin rahip olduğu yazılır. Ancak bu bilgi genellikle başka biriyle karıştırılır. Asıl adı Mahmud İbn Abdülhay'dır ve ailesinin Teselya'nın Sırp despotlarından Angelililere mensup olduğu üzerinde durulur. İkinci Bölüm: Saraya giriş ve ilk görevler. Genç Mahmud Paşa annesiyle birlikte Novaburdo'dan Semendire'ye giderken Osmanlı beylerinden Mehmet Ağa tarafından esir alınır ve Mehmet Ağa'nın himayesinde eğitim alarak Edirne Sarayı'na sunulur. Burada gördüğü tahsil ve terbiyenin ardından ikinci Mehmet'in tahta çıkışıyla Yeniçeri Ocak Ağalığı rütbesine ulaşır. Üçüncü Bölüm: İstanbul'un Fethi ve İlk Yükseliş. bin dört yüz elli üçte İstanbul kuşatmasında Mahmud Paşa Yeniçeri Ağası olarak Anadolu Beylerbeyi İshak Paşa ile birlikte surların Edirne Kapı bölgesinden Yedikule'ye uzanan kesiminde görev almıştır. Fethin ardından Zağanos Mehmet Paşa'nın azledilmesiyle de vezirlik makamına getirilmiştir. Dördüncü Bölüm: Sırbistan ve Mora Seferleri. Mahmud Paşa bin dört yüz elli sekizde Sırbistan harekatına girişti. Reseve ve Kuruca gibi kaleleri aldı. Semendire'yi ele geçiremediyse de Ostrovika ve Rudnik'i zapt etti. bin dört yüz altmışta ikinci Mehmet'in Mora seferine katılarak Mistra despotu Dimitrios'u teslim olmaya ikna etti. Beşinci Bölüm: Trabzon Seferi ve Kuzey Karadeniz Stratejisi.
bin dört yüz altmış birde padişahın büyük askeri harekatında Mahmud Paşa Amasra'yı baskı altında tuttu ve teslim aldı. Ardından Sinop'u İsmail Bey'den barış yoluyla aldı. Trabzon seferinde ise İmparator David'i teslim olmaya ikna etti. Bunda teyzeoğlu Georgios Amiroutzes'in aracılığı büyük rol oynadı. altıncı Bölüm: Belgrad ve Eflak Seferleri. Mahmud Paşa bin dört yüz altmış ikide Eflak Seferi'nde büyük başarı gösterdi ve aynı yılın yazında Midilli Adası'nın fethini gerçekleştirdi. bin dört yüz altmış üçte Bosna Seferi'nde Bosna Kralı Stefan Tomaseviç'i teslim olmaya ikna etti. Ancak padişahın hoşnutsuzluğu nedeniyle görevden alındı. yedinci Bölüm: Yeniden Vezir-i Azamlık ve Eğriboz Seferi. bin dört yüz altmış dokuzda Gelibolu Sancak Beyliği ve Donanma Kaptanlığı'na getirilen Mahmud Paşa, Eğriboz Adası'nı fethederek büyük başarı gösterdi. bin dört yüz yetmiş ikide yeniden Vezir-i Azamlığa getirildi ve padişahla birlikte Anadolu'ya geçti. Otlukbeli Savaşı'nda zaferin kazanılmasında önemli rol oynadı. Burada ilginç bir anekdot düşmek isterim. Mahmud Paşa, Fatih Sultan Mehmet'i etkisi altına almaya çalışan Hurufiler ile mücadele ederek onların sapkın fikirlerine karşı padişahı defalarca uyarmıştır. Ve bu mücadele sonunda Hurufileri Osmanlı İmparatorluğu'nda pek de yaygın olmayan bir idam yöntemiyle yakarak idam ettirmiştir. sekizinci Bölüm: Gözden düşüş ve idam. Otlukbeli Savaşı sonrası rakipleri tarafından gözden düşürülen Mahmud Paşa tekrar görevden alındı. Şehzade Mustafa'nın trajik ölümünden de o sorumlu tutuluyordu. Çünkü Şehzade Mustafa'yı onun zehirleyerek öldürttüğü iddiaları çok güçlüydü. Şehzadenin ölümü hakkındaki detaylı videomuza sağ üst köşede bulunan bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bütün bu sebeplerden dolayı Mahmud Paşa Yedikule zindanında idam edildi. Ölüm sebebi olarak Eflak Bey'i ve Dulkadiroğlu Şehsuvar Bey ile olan ilişkileri gösterildi. dokuzuncu Bölüm: Mahmud Paşa'nın mirası ve eserleri. Mahmud Paşa'nın ilim ve sanat erbabına olan desteği, sanatçıların en büyük hamisi olmasına neden oldu. İstanbul'da inşa ettirdiği cami, türbe, medrese ve diğer hayır eserleri onun mirasının bir parçasıdır. Adına birçok edebi eser ithaf edilmiştir.
Mahmud Paşa aynı zamanda bir de şairdi. Şiirlerinde Adni mahlasını kullanarak Türkçe ve Farsça birçok eser yazmıştır. Nesri ve inşası nazmından daha kuvvetlidir ve çeşitli münşeat mecmualarında mektup örnekleri yer alır. Mahmud Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nda önemli izler bırakan bir devlet adamıydı. Hayatı boyunca birçok başarıya imza atan Mahmud Paşa, aynı zamanda büyük eserler bırakmış ve sanat dünyasına da derin izler bırakmıştır. İşte böylece Osmanlı'nın önemli bir devlet adamı olan Mahmud Paşa'nın hayatına sizlerle birlikte kısa bir yolculuk yaptık. Tarihi hikayelerle dolu bu yolculuğumuzda bizi takip etmeye devam edin ve yorumlarda bizlere katılın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.